Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görenleri hayrete düşüren renkli mısırlardan bahsedeceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Oklahoma eyaletinde tamamen doğal yollarda üretilen renkli mısır çeşidi. Gökkuşağı gibi rengarenk iştah kabartan bu mısırlar yapay değil, gerçek. İstanbul Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü'ne her renkten ikişer adet olmak üzere on renk mısırı numune olarak gönderilmiş. Numunelerin analizi sonucunda mısırın tamamen doğal olduğu, G D O'lu olmadığı ve insan sağlığına zararının bulunmadığına ilişkin belgeler alınmış. Türkiye'nin birçok yerinde de üretimi yapılmaktadır. Alıştığımız süt mısırından farklı olduğu için çoğu göreni hayrete düşürüyor. Diğer adı da cam mısır olarak adlandırılan renkli mısırın bir hikayesi var. Bu mısırın hikayesi Oklahoma'da yaşayan Carl Barnes isimli bir çiftçi ile başlamış. Şimdi seksen yaşlarında olan Carl yarı Kızılderili. Kendisi gençlik yıllarında bu mısır türünü atalarının tarihsel mirasıyla bir bağlantı kurabilmek adına yetiştirmeye başlamış. Carl bin sekiz yüz yıllarında Kızılderili halkın yerleştiği Oklahoma topraklarında yetiştirdiği türü elde etmeye çalışmış. Ve başarmış da. Bu yeni türle tanışan Carl'ın eşi, dostu, arkadaşı da durmamış tabi. Tohumları almışlar ve ülkenin farklı yerlerine bir şekilde dağıtmışlar. Carl özellikle renkli mısır koçanlarını seçip ayıklamaya ve onları tekrar ekmeye başlamış. Bir zaman sonra burada gördüğünüz gibi gökkuşağı kadar renkli mısırlar elde etmiş. bin dokuz yüz doksan dört yılında Greg Chauvin isimli bir çiftçi Carl ile tanışmış ve bu renkli mısır tohumlarından almış. Greg, New Mexico'da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında az miktarda renkli mısır yetiştirmeye başlamış. iki bin beş yılında işi biraz daha büyüten Greg, renkli mısır tarlaları kurarak sarı tatlı mısırın yanında üretime başlamış. Renkli mısır ile alışagelen sarı mısır türü birbirine karışmış ve her yıl mısır daha canlı renkler ve dokular elde etmeye başlamış. Peki bu renkli mısır yani cam mısırı hangi ortamda yetişiyor? Renkli cam mısırı sıfır derecenin altındaki havalara dayanamıyor. Sıcak ve güneşin olduğu herhangi bir yerde de yetişebiliyor. Tohumları genellikle ilkbaharda son don olayları yaşandıktan hemen sonra ekilebilir. Bildiğimiz tatlı yani sarı süt mısırın aksine koçandan direkt yenilebilir bir mısır değil. Bu mısırın tanelerinin dış yüzeyi oldukça sert. Diğer mısırlar gibi cam mısırlarını da patlatabilirsiniz. Ama ortaya renkli mısırlar değil, klasik patlamış mısırlar çıkacaktır.
Bu arada bu renkli cam mısırlarını Anadolu'da uzunca yıllardır var olan siyah mısırlarla karıştırmamakta yarar var. Çünkü sözünü ettiğimiz cam mısırlar adeta birer boncuk gibi görünüyor. Canlı renkleriyle dikkat çekiyor. Bildiğimiz sarı mısır gibi renkli cam mısırlar da karbonhidrattan oluşur. Mısır ayrıca yüksek lif içeren bir gıdadır. Bir kase yağsız patlamış mısır günlük lif ihtiyacının tamamını karşılar. Mısır fosfor, magnezyum, çinko, potasyum, B altı vitamin yönünden zengindir. Bir avucu doksan yedi kaloridir. Lezzetli olduğu kadar bolca kalori içeren mısırı ölçülü tüketmekte yarar var. Kısacası üç avuç patlamış mısır iki dilim ekmeğe eşdeğerdir. Haşlanmış bir koçan orta boy mısırın kalorisi ise doksan altıdır. Bir yemek kaşığı haşlanmış mısır ise on kaloridir. Yani ölçüyü kaçırmadan salatalarınızı mısır ile süsleyebilirsiniz. Bu renkli mısırın tohumlarından elimde var. YouTube kanalım yüz bin aboneye ulaştığında siz değerli takipçilerim arasından on kişiye bu mısırların tohumlarından ücretsiz olarak göndereceğim. Çekilişe katılmak için aşağıdaki Instagram sayfamı takip etmeniz yeterlidir. Çekilişin başladığı haberini Instagram sayfamda siz takipçilerime bildireceğim. Şimdiden bol şans dilerim. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolarımı izlemek için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.